Sevgili seyirciler, 2023 AVIS Türkiye Pist Şampiyonası Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu Tosfed tarafından 12-13 Ağustos tarihlerinde iCrypex ana sponsorluğunda İzmir Büyükşehir Belediyesi katkılarıyla İzmir Park Yarış Pisti'nde düzenlendi. Bu hafta programımızda yarışların geniş özetlerine yer ayırdık. Yayınımıza ilk olarak Süper Grup'la başlıyoruz. Cumartesi günü resmi antrenmanların ardından sporcular garajlara araçlarını teslim ederek son ayarları yaptırdılar. Gelin Ülkü Motorsport garajını ziyaret edelim. Bakalım son durum nasıl? Hep birlikte görelim. Metin Çalışkan yeni renkleriyle dikkat çekerken teknik kadrosuna da kurumsal renkler çok yakışmış. Bu yarış kartingten tanıdığımız Burak Çalışkan da babası Metin Çalışkan'ı yalnız bırakmadı ve desteklemeye geldi. Ozan Süzgün'ü uzun zaman sonra yeniden pistte görmek güzeldi. Başarılı pilot Ozan Süzgün en son 2021'de piste çıkmıştı. Hırslı ve cesur sürüşüyle tanıdığımız Ozan Süzgün bakalım uzun zaman sonra bu yarışta ne yapacak? Hep birlikte izleyeceğiz. Bu arada yanında bir de misafiri var. Ozan'ı da tıpkı Metin'in oğlu gibi kızı Melisa Sezgin de desteklemeye geldi. Ümit Ülkü'nün garajında da hummalı çalışma devam ediyor. Az sonra Opel Corsa OPC'nin koltuğuna oturarak ilk yarışa çıkacak. Ümit Ülkü bu sezon 3 şampiyona kovalıyor. Mitsubishi Lancer Evo 9 otomobiliyle tırmanma ve pistte Maxi Grup şampiyonluğu için yarışırken Süper Grup'ta da Opel Corsa OPC ile şampiyonluk mücadelesi veriyor. Ülkü ayrıca takımı Ülkü Motorsport'u da takımlar şampiyonu yapmak için çalışıyor. İşte tüm hazırlıklar tamamlandı ve artık otomobiller günün ilk yarışı için piste çıkmaya başladı. Tüm otomobiller ve sporcular griddeki yerlerini aldılar. 5 kırmızı ışık yanmaya başladı ve kırmızı ışıkların sönmesiyle günün ilk süper grup yarışı başladı. Sıralama turunda ikinci zamanı yapan Metin Çalışkan gridin ikinci cebinden start aldı. Ömer Şamlı birinci cepten yarışa başlarken Aziz Hankaya 3. Berkay Akça 4. Ozan Süzgün 5. Aydın Uluç 6. Emre Işık Yıldız 7. ve son sırada Ümit Ülkü start aldılar. Ümit Ülkü sezonun ilk yarışında 10 grid cezası aldığı için en son sıradan start aldı. Şimdi startı bir kez daha izleyelim.
Metin Çalışkan avantajını iyi korudu ve ilk viraja önde girmeyi başardı. Arka tarafta Aydın Uluç'un da iyi start aldığını görüyoruz. O da 4. sıraya kadar yükseldi. Metin Çalışkan şikanda dışarıya açılınca rakibi avantajını koruyarak liderliği aldı. Metin ise ikinci sırada yarışı sürdürüyor. Bu sırada arkada Ozan Süzgün'le Berkay Akça arasında çekişme yaşanıyor. Ozan Süzgün çok iyi start aldı ve iki sıra kazanarak üçüncülüğe yerleşti. Metin Çalışkan önde atak yaptı ve Ömer Şamlı'yı geçerek liderliği aldı. Arka tarafta Ümit Ülkü henüz atak yapmış değil. Metin Çalışkan liderliği aldıktan sonra zaman farkını da yavaş yavaş açmaya başladı. Şimdi Ümit Ülkü'yü izliyoruz. Ülkü atak yaptı ve önündeki Aziz Han Kaya'yı geçti. Start düzlüğünde Aydın Uluç müthiş bir performans sergiledi ve bir diğer Mini Cooper sürücüsü Berkay Akça'yı geçti. Ümit Ülkü'nün şimdi önünde takım arkadaşı 78 kapı numaralı Ozan Süzgün var. Ozan Süzgün de bu sezon başında yarışa katılmadı. Aslında geçtiğimiz sezonda pek yarışmadı diyebiliriz. Uzun bir aranın ardından onu tekrar pistlerde görmek gerçekten güzel. Çünkü yetenekli bir pilot kendisi. Her zaman savaşçı ruhunu seyirciye yansıtmayı başarıyor. Şu ana kadar da gayet başarılı bir performans sergiliyor. Ümit Ülkü Ozan Süzgün'ü oldukça zorluyor. Ozan Süzgün şu ana kadar iyi savunma yaptı. Bu arada Ozan Süzgün'ün önünde Berkay Akça var. Ozan Berkay'ı geçerek az da olsa biraz nefes aldı diyecektik ama Ümit Ülkü'den müthiş bir performans izliyoruz. Öyle bir geldi ki düzlükte her iki sporcuyu da aynı anda geçti. Önce Berkay ardından da Ozan Süzgün'ü geçerek yarışta üçüncülüğe çıktı. Gerçekten az önce harika bir geçiş izledik. Gelin hep birlikte tekrar izleyelim bu geçişi. Ümit Ülkü şimdi de Aydın Uluç'u zorluyor ve düzlüğe çıktığında Aydın Uluç'u da geçerek yarışta şu anda ikinciliğe çıktı. Ozan Süzgün'le Aziz Hankaya yarışın başından itibaren sıkı bir mücadele içerisindeler. Şu ana kadar Ozan iyi savundu ama Aziz Han da bıkmadan saldırmaya devam ediyor. Ve Aziz Hankaya atak yaptı. Oo, olamaz. Tam hakem kulübesi önünde Ozan Süzgün'le temas yaşadılar. Neyse ki Aziz Hankaya ayağını gazdan çekti ve eski yerine geri döndü. Ozan Süzgün ise sıra kaybetmeden yarışa devam ediyor ancak aracında bazı sıkıntılarının olduğunu şu anda öğrendik. Bu sırada mekanik sorundan dolayı Berkay Akça yarış dışı kaldı. Ozan Süzgün çok yavaşladı ve pistin yolunu tuttu. Muhtemelen onun da temas sonrası aracında bir sorun meydana geldi. İşte teknik ekip sorunu anlamaya çalışıyor. Yeniden piste dönelim. Mini Cooper'ın kaldığı noktada tehlike arz ettiğini düşünerek sarı bayraklar çekildi. Bu sırada Mete Çalışkan tam hakem kulübesi önünde bir an dalgınlıkla Emre Işık Yıldız'ı geçince sarı bayrak ihlalinden pitten geçme cezası aldı. Hemen pite girerek cezasını aldıktan sonra tekrar piste döndüğünde Ümit Ülkü'nün arkasında ikinci sırada yer aldı. Mete Çalışkan eğer aradaki zaman farkını açmamış olsaydı ikinci sırada yarışa dönemeyebilirdi. Ümit Ülkü artık yarışın son turunu dönüyor ve damalı bayrak sallandı. Günün ilk yarışını Ümit Ülkü kazandı.
Ülkü sondan başlayarak rakiplerini tek tek geçti, ikinci sıraya kadar çıktı. Ardından Metin Çalışkan'ın pite girmesiyle liderliği aldı ve yarışı kazandı. Tecrübeli pilot sezonun ikinci ayak ilk yarışını kazanarak değerli puanı hanesine yazdırdı. Metin Çalışkan ikinci olurken üçüncülüğü Mini Cooper'la Aydın Uluç elde etti. Ozan Süzgün ise bir daha piste dönmedi ve ilk yarış bu şekilde tamamlandı. Sevgili seyirciler, 2023 AVIS Türkiye Pist Şampiyonası Süper Grup ikinci yarışı az sonra başlayacak.